Merhaba sevgili oğlaklar. Ait olduğunuz sosyal grup ve arkadaş çevrenizin sizi önemsediğini daha fazla hissedebilirsiniz. Bir düğün daveti ya da iş yemeğinde ön plana çıkabilir, son günlerde zayıfladığını hissettiğiniz özgüveninizi güçlendirebilirsiniz. Bugün 26 Kasım 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen ay sabah saatlerinde Mars'la kavuşacak. Enerji ve motivasyonumuz çok yüksek olabilir ancak bunu kontrol etmekte zorlanabiliriz. Kronik eklem, kemik, kas, diş ve baş ağrıları nüksedebilir. Sabah saatlerinde kaza ve sakarlıklara karşı temkinli olmalıyız. Akrep Burcu'nda ilerleyen Merkür ve Satürn bugün birleşecek. Ciddi, derin ve kararlı düşünceler içerisinde olabiliriz. Önemli konularda konuşmamız ve uzun vadeli kararlar almamız mümkün. Ancak karamsar, kuşkulu ve endişeli düşüncelerimizi ifade etmekte de zorlanabiliriz. Bu durum iletişim sorunları da ortaya çıkarabilir. Oğlak Burcu'ndaki Ay 17.31'de Merkür'le ahenkli görünüm yapacak ve ardından boşluğa girecek. Akşam saatlerinde duygu ve düşüncelerimizi dengelememiz daha kolay olabilir. Ay 21.23'te Kova burcuna geçecek. Gece saatleri daha sosyal ve özgür enerjiler devrede olacak.